Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir oyun videosu çekeceğim. Ee, bu oyunun adı e, Noob Archer diye bir oyun. Poki'den oynuyorum. Ee, ben bu oyunu başka bir telefonda bitirmiştim. Bakın unutmuş muyum bilmiyorum. Şu an oynuyoruz arkadaşlar. Pek unutmuş gibi de gözükmüyorum. Çok hızlı oynuyorum. Bunlarda e, zorlandığımı biraz fark etmezsiniz. Ama bazı bölümler çok zor oluyor arkadaşlar. Eğlenceli bir oyun. İnsan biraz kendisini kaptırıyor. Ona geldik şimdi de. Ama ya ben buralarda takılıyorum işte. Öf. Yeter. Ben bunda takılıyorum. Bak işareti takip edeceğim. Oh be. Arkadaşlar yapmakta vallahi çok pis zorlanıyorum. Arkadaşlar oyun çok güzel. Şu an heyecanlı gitmiyor ama oyun normalde acayip güzel. De. Burada nasıl vuracağım? Ha. Tamam. Şu an basit gidiyoruz. Şu an e, eğer burada eğlenceli gözükmüyorsa e, e, neydi? Oynayın yani. Oynasanız fikriniz değişir yani. Hemen. Bence. Ben de öyle oldu. Böyle çok kötü bir oyuna benziyor. Yanlış yaptık. Buna böyle yapalım. Bunu böyle yapalım. Buna böyle yapalım. Olur biter. Böyle yapalım. Basit. Bunu da böyle yaparız. Evet. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Evet. Bunu... Aa, hadi. T N T'm patlat. Tövbe estağfurullah. Tamam arkadaşlar, iyi gidiyoruz. Ben aslında çok bir şey yapmadım bunda.
Şu an oyun çok e- eğlenceli geçiyor. Bu oyunun farklı versiyonları da var. Eğer bu oyunu bitirirsek onları da oynayabiliriz. Ama beğenirsiniz tabii. Şu an üçüncü dakikaya gelmişiz arkadaşlar. Oyun çok heyecanlı arkadaşlar ya. Biraz garip bir his geliyor. İnsan kendisini suikastçı gibi hissediyor. Minecraft Minecraft yapımcısı niye bunu düşünemedi? Biraz garibime gitti. Burası zor. Ben bu bölümde zorlanıyordum. Hadi bakalım ya. Hadi. Ah. Bak yenildim ya. Bu sefer alacağım. Bu sefer oldu. otuz birdeyiz arkadaşlar. otuz bir. İyi vurduk. Çok iyi vurduk. Parçalandılar artık. Burası biraz zor. Yok, bura değil. Bir yer vardı. Ben orada bir ara çok zorlanmıştım. Hatırlayamadım ama. Kaçıncı bölüm? Yüzüncü bölümde Hero, Herobrine geliyor. Galiba ismini yanlış söylemedim. Evet. Ne yapıyorum ya ben? Bekleyin arkadaşlar. Tekrar yapalım. Ben de ne yapıyorsun artık? Oyun çok güzel arkadaşlar. Galiba ben ellinci bölüme gelirim, bitiririm artık. Çok iyi gidiyorum arkadaşlar şu an. İnşallah ellide bırakıp giderim derken fazla gitmem arkadaşlar. Ee, bu ne Allah aşkına ya. Hadi. İyi gidiyoruz arkadaşlar. İyi, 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 iyi.
Ah, ne oldu ya? Kötü oynadım. Hadi dört bölümde geçelim. Ne oldu? Hadi. Basit. Şu an çok zorlanmadım arkadaşlar. Basit. Hah, ellideyiz arkadaşlar. Ana. Evet. Evet arkadaşlar. Bu bölümün de sonuna geldik.